Sayın Yavuz Ağıralioğlu, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar dileriz.
Ee, hazır gelmişken size sorayım. Sizin nasıl görünüyor? Mesela siz o masanın etrafındasınız. Bu fotoğrafı nasıl görüyorsunuz efendim?
Partilerimizin Türkiye tasavvurlarının kendilerine özgün tarafları var. Her konuda mutabık olmak mecburiyetimiz, her konuda anlaşmak, aynı şeyi söylemek mesuliyetimiz falan yok. Farklı partileriz. Tek başımıza bir Türkiye tasavvuru taşıyacağız. Bu farklılıklarımızın bizim bir araya geldiğimiz zeminde memleket hayrına olmasını istediğimiz ve duyulmasından, milletin fark etmesinden, milletin menfaati olduğuna inandığımız bir takım itirazlarımız var. Onları duyuruyoruz. Gelecek Partisi'nin de kendine ait bir siyasi dili ve tasavvuru var. Deva'nın da var, bizim de var, C H P'nin de var. Biz birbirinin aynısı olan partiler değiliz. Olmak mecburiyetimiz de yok. Farklılıklarımızı hem demokrasimizin hem milletimizin zenginliğine dönüştürecek bir siyasi tesanüt temsil etmeye çalışıyoruz. Efendim, olabilir anlaşamazlar, olabilir tekliflerine makul bulmadıkları için olumlu cevap vermeyebilirler. Bu altılı masanın temsil etmeye çalıştığı sistem eleştirisini akamete uğratmaz. Altılı masa bir e, şuur etrafında bir arada durmaya çalışıyor. Bir arada durduğumuz şuurun çerçevesini de mevcut sistem eleştirisi oluşturuyor. Bir kısmı sistem eleştirisi, bir kısmı yönetim zafiyeti, bir kısmı eleştirilerimizin sisteme rağmen sistemden daha kötü tercihle e, ağır maliyetlere dönen tercih hataları falan. Yani aslında altılı masayı bir arada tutan şey kurumsal ilişkilerden çok şuur beraberliği. Yani biz cari tecrübe ettiğimiz bu sistemin memleketin şu anda karşı karşıya olduğu yükleri kaldıramayacağını dillendiriyoruz. Bu tecrübe ettiğimiz sistemin keyfiliğinin, denetimsizliğinin bizi fakirleştirdiğine inanıyoruz. Demokrasimizin kalitesini bozduğuna inanıyoruz. Yönetim kalitemizi bozduğuna inanıyoruz. Efendim, istihdam kalitemizi bozduğuna inanıyoruz. Memlekette denetim mekanizmaları çalışmadığı için bu denetimsizliğin siyaseti ve devlet kurumlarını aşındırdığını düşünüyoruz. Bu tecrübe ettiğimiz sistemin yerine denetlenebilir başka bir sistem teklif ediyoruz. Bu teklifin etrafında bir şuur beraberliği temsil ediyoruz. Bu arada birbirimizden farklı partileriz. Bazı açıklamalarda birbirimizin açıklamalarını tekzip ediyoruz. Yahut şöyle diyoruz. Biz altılı masada olmamıza rağmen filanca partinin açıkladığı gibi bir tasavvur taşımıyoruz. Öyle düşünmüyoruz. Biz bu mevzuda şöyle düşünüyoruz. Yani biz toplu olarak bir sistem teklif ediyoruz ama müstakil olarak da bir Türkiye iddiasını tek başına taşımanın bizim omuzlarımıza yüklediği bir siyasi paradigmayı sunuyoruz. Orada bu beraberliği şöyle e, taşıyacağız. Yeni seçim kanunu, Mehmet Akif Bey, yeni seçim kanunuyla bir seçime girersek onun beraberinde getirdiği bir beraberlik zemini var. Biliyorsunuz Cumhur İttifakı'na, Millet İttifakı'yla mukabele edildi.
İttifakların aldığı oylar üzerinden milletvekilleri tasnif edildi. Bu hükümet bunu kendisi için makul ve verimli bulmadığı için bunu değiştirmeye karar verdi. Eğer bunu değişiklikle bir seçime taşıyacaklarsa bu biliyorsunuz bir yıl geçmesi gerekiyor. Bu Nisan'dan sonra bir seçim demektir. O zaman ittifakın seçim stratejisi değişebilir. Ama erken seçimde bu sefer eski kanunla gireceğiz. O zaman bu beraberliğin efendim partilerden taşınmak, partilerde ittifakın işte adaylarını taşımak falan gibi bir sürü detayı var. Bunların ilişki formu başka olacaktır. O yüzden bu meseleleri konuşurken biz en azından şunu İYİ Parti olarak vurgulamalıyız. Bu altılı masanın beraberlik zeminini bir şuur oluşturmalıdır. O şuur da denetlenebilir bir sistem. Efendim istihdamda kaliteyi tutturabilmek, yönetimde kaliteyi tutturabilmek, harcamada kaliteyi tutturabilmek falan gibi eleştirilerimizin merkezinde milleti bugün yaşadığından daha huzurlu, daha konforlu, daha güvenli yaşatabilecek bir sistem teklif ediyoruz. Millet bunu beğenirse bize itibar edecek, beğenmezse Cumhur İttifakı'na itibar edecek yahut iktidara itibar edecek. Yani burada eleştirinin kalitesini yönetebilirsek şayet, eleştirinin kalitesi memlekette iktidarın yönetim kalitesini de yükseltecektir. Dolayısıyla bizi böyle bir kör dövüşüne düşürmesin diye siyasi tartışma ortamı devamlı bir muhteva vermeye çalışıyoruz. Diyoruz ki efendim bu farklılıklarımızdan bir siyasi avantaj kollamanıza gerek yok. Yani biz böyle birbiriyle kefalet ilişkisi olan partiler falan değiliz. Umurumuzda değil bu. Yani herkesin aynı şeyi söylediği bir Türkiye hayal etmediğimize göre herkesin aynı şeyi söylediği bir ittifakımız da yok bizim. Yani biz böyle herkes bizim gibi söylesin, bizim gibi söylemeyen hiç kimseye tahammül edilmesin desek AK Parti'ye niye itiraz edelim canım? Yahut mevcut Cumhur İttifakı'na niye itiraz edelim? Biz çok sesliliği memleket için, demokrasimiz için bir kuvvet saydığımız için ittifakın içindeki çok sesliliğin de memleket için bir zenginlik olduğuna, bir nefes alma imkanı olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla böyle en ufak bir efendim birbirini tekzip eder açıklamadan acaba altılı masa dağılıyor mu e, duygusunu ve biraz daha büyüterek altılı masada bir problem mi var e, takdimi iktidarın tevessül edeceği bir şey olabilir. Bazı meselelerimizin de Mehmet Akif Bey şöyle
Efendim bir şey söyleyeceğim ama. Ya bu, bu tartışmayı, ve özür dilerim de bu tartışmayı açan iktidar değil ki.
e, zor bir iştir bu. Olabilir efendim, tartışma kötü bir şey değildir.
Yani Cumhur İttifakı söylemiyor ki bunu.
Ha bu kötü bir şey değildir efendim. Mehmet Akif Bey bu kötü bir şey değildir.
Efendim? Bunu biz de söylemiyoruz.
Tartışma açılabilir.
Yani Sayın Davutoğlu çıktı, çok sitemli bir şekilde
Efendim Davutoğlu, Sayın Davutoğlu böyle diyebilir. Deva açıklama yapabilir, olabilir. Ben beni nezaketsizlik saymayın ama şöyle e, bakıyorum. Böyle tartıştığımız meselelerin de etrafında mesuliyetimiz olduğunu unutmamalıyız. Efendim mesela Ekrem İmamoğlu neferiyim dedi. Misalen söylüyorum. Ne demek istedi? Efendim Devlet Bey öyle dedi, ne demek istedi? Ya herkes ne demek istediğini kendisi açıklasın. Efendim ben şunu demek istedim. Biz insanların ne demek istediği üzerine acaba oradan böyle bir şey çıkar mı üzerine konuşmak yerine bizim yok yok açık, ya açıklamıyorlarsa efendim açıkla, açıklanmamış olsun mesela, açıklamıyorlarsa öyle kalsın o.
açıklamıyorlar efendim. Siyasilerin öyle bir şey var mı? Yani söylüyor.
Yani efendim Ekrem bana soruyorlar ki
Böyle yaparsa hiçbir siyasi hiçbir şey konuşamayız ama. Yani Sayın, Sayın Erdoğan ne demek istedi?
yok konuşuruz efendim, konuşuruz. Konuşuruz, konuşuruz. Konuşuruz efendim. Bak bunu bunu öğrenmemiz lazım.
Hiç, hiçbir şey konuşmamalı.
Bence bunu öğrenmemiz lazım. Siyasetin bunu başarması lazım. Efendim muhataplarına soruları sormak mesela.
Efendim Tayyip Bey böyle dedi, Devlet Bey böyle dedi, siz ne diyorsunuz? Ya efendim kendisine sorar mısınız lütfen yani? Kendisine sorun. Efendim Kemal Bey böyle dedi, ne demek istedi? Ya kendisi ne demek istediyse ifade etti. Biz, bizim bu mevzudaki kanaatimizi soruyorsanız yani efendim bir demokrasiyle ilgili, efendim yönetimle, efendim sistemle ilgili bizim görüşümüzü soruyorsanız bizim görüşümüz budur diyoruz. Aranızda bir problem var. Aramızda bir problem yok efendim. Sadece biz kendi tasavvurumuzu açıklamak istiyoruz. O yüzden genel olarak Türkiye'de bu siyaset kurumuna olan güveni de kaybetmemize sebep olan bir şey. Yani bizim derdimize bak, bunların konuştuğuna bak falana gitmemelidir mevzu. Efendim biz biliyorsunuz parti olarak üç dört senedir bu itham alanının içinde iftiralara maruz kalıp bunlara cevap vermek zorunda olan partiyi temsil ediyoruz. Ben partimin her mevkisinde bulundum. Sözcülük, grup başkan vekilliği falan. Benim üç dört senelik mesaime bakıyorum. Ben daha çok ne konuşmuşum mesela Mehmet Akif Bey? Şunları konuşmuşum. Efendim bir takım ithamlar var. Bu ithamlara cevap verip kendimizi, kendisini onay makamında görenlere kendimizi ispatlamak zorundayız. Yani sadakat testine tabi tutulmuşum ben.
Vallahi bu memlekette hepimizin başına geliyor.
Çok yorucu bir şey efendim. Sadakat testine, samimiyet testine, milliyetçilik ve dindarlık testine, vatanseverlik testine, vatanına ne kadar bağlı olduğun testine tabi tutulmak çok yorucu bir şeydir.
Benim de geldi artık yeter <laughs> başıma yani.
Dolayısıyla ben sarfı nazar ettim. Şöyle yapıyorum bundan sonra. Adet edindim, gayret ediyorum, arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Efendim bana sorduğunuz sorunun muhatap ben değilim demeye çalışacağım. Efendim ihtisasım yoksa, uzmanlığım yoksa bu mevzuda bir uzmanın görüşüne tarafız diyeceğiz biz. Efendim biz mevzu bilmiyoruz, siyaset bunu da öğrensin. Efendim ben bu konuyu bilmiyorum. Bilen bir hocanın nazariyesi bana uygundur. Ben filanca hocaya tutuyorum demek istiyorum.
Peki. Ben bir şey soracağım ama şöyle bir atmosferdeyiz. Yani mesela bir iftiraya uğradığınızda müfterinin attığı iftirayı kimse tartışmıyor. <laughs> Yani ya da müddeinin ortaya koyduğu şey değil. İftiraya uğrayan kişi öyle olmadığını ispat etmekle yükümlü.
Evet, evet efendim.
Şu an memlekette böyle bir durum var.
Ya çok yorucu.
Yani biz iftiraya uğradık diyelim. Ya öyle değili,
Masumluğunu ispatla.
İspatlamak zorunda.
masum olduğumuzu ispatlayacağız.
Sadakat testi.
Yani güzelce çıkacağız. Allah korusun, Allah yakışan iftiradan saklasın diye öyle, öyle bir şey yani.
Ya çok yorucu. Evet.
Masum olduğunuzu ispatlayacaksınız. Öyle bir iklim var.
Çok yorucu.
Peki yorucu. Hakikaten yorucu ama sadece siyasilerin başına gelmiyor. Yani memleketin öyle bir iklimi var.
Öyledir elhak. Öyledir efendim, öyledir.
Peki bir şey soracağım. Tamam. Böyle bir e, söylediğiniz altılı masada buradan ya sizin çıkaracağınız Cumhurbaşkanı adayı e, hangi birbirinizden farklı olduğunuzu söylüyorsunuz ya, hangi partinin görüşüne göre bu ülkeyi yönetecek ya da kendi görüşüne göre yönetecekse nasıl olacak ya da bir aday çıkarılmayacak mı o zaman?
Aday da çıkaracak. Süreç yönetecek.
Yani nasıl olacak bu yani?
Şöyle olacak efendim. Biz e, aday etrafında, yani en büyük eleştirimizin merkezine soruyu sordunuz.
Bu farklılıklar üzerine.
Eleştirimiz şu.
Cumhurbaşkanı olarak seçtiğiniz insanın üslubuna göre, onun üslubuna bürünen, onun siyasi usullerine göre o renge bürünen, o mantoyla siyaset konuşan bir dilden ziyade kendisini icbar eden bir sistem. Yani kimin geldiğine göre değil, gelen kim olursa olsun neye uyacağına bağlı bir sistem teklif ediyoruz. Yani Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde en sistematik eleştirimiz şu: gelenin siyasi tasavvuruna, kapasitesine, kabiliyetine, tercihlerine kalmış bir sistemden kurtulup gelen kim olursa olsun neye inanırsa inansın uymak zorunda olduğu kurallar manzumesiyle bir sistem. Yani biz Tayyip Bey'le tecrübe ettiğimiz efendim Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, Türk tipi yönetim sistemi, efendim Türklere uygun yönetim sistemi de tecrübe ettiğimiz bu sistemden illallah ettik. Bunun yerine
Bir centilmenlik sözleşmesi mi imzalayacaksınız?
evet efendim centilmenlik sözleşmesi şöyle, hükümete şöyle bakıyoruz.
Cumhurbaşkanı adayınızla.
Centilmenlik sözleşmesi de imzalayacağız, normal sözleşme de imzalayacağız.